Anne kadın günaydın. Bu kadar yakından sevmesi bence bir planın oyunu. Hadi bakalım neymiş. Şimdi anladım arkadaşlar. Planı meğerse ki beni karavanda bırakıp tek başına yürümeye gitmekmiş. Sen gör anne kadın. Şimdi ben güzel bir yağmur duası yapayım da bensiz yürümek neymiş görsen. Oh oh arkadaşlar, şu havalı havalı pozlara baksan. Anne kadın bensiz yürüyüşe devam ediyor. Bakalım şimdi ne olacak? Anne kadın bekle sen, yağmur duası geliyor. Arkadaşlar sanırım yağmur duamız işe yaramayacak gibi. Biraz daha bekleyelim. Evet arkadaşlar, yağmur duasının gücünü gördük. Annem şu anda ıslanmaya başladı. Halen mutlu, ıslanarak yürümeye devam ediyor. Ama olsun anne kadın. Sen görürsün bu yağmurun gücünü daha ne kadar artacak. Ve arkadaşlar şarıl şarıl yağmur yağmaya devam ediyor. Bensiz yürüyüşü çıkmanın bedeli de sana ödeteceğim demiştim anne kadın. Beni karavanda bırakmanın neymiş göreceksin. Evet, anne kadın geldi şu anda karavan. Tilkinin dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanıdır demişler. Anne kadın bensiz yürüyüşe mi gidersin? Gör cezanı. Oh mis gibi sudan çıkmış balığa dönmüş gerçekten. Hadi gel şimdi yanıma. Gel bir sen bakayım. Senin cezanı keseceğim şimdi. Gel anne kadın buraya. Hemen kutlamaya başlıyorum seni şimdi. Gel buraya bakayım. Sen misin beni karavanda yalnız bırakıp yürümeye giden, maceralara koşan? Bir daha beni bırakıp gitmeyeceksin. Yoksa ki duam, diğer duamı tahmin dahil edemezsin anne kadın.